Medine'ye hicret edip gelen Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz, Mescid-i Nebi'nin inşasından sonra münasip bir yere koyduğu bir hurma kütüğünün üzerine çıkarak cemaate hitap ederdi. Hicretin dokuzuncu yılında Müslümanlar çoğalınca biraz daha yüksekçe bir yerden cemaate hitap etmek ihtiyacını duyan Hazreti Habibullah, marangoz bir kölesi olan ensar kadınlarından birine, marangoz kölene söyle de benim için insanlara hitap edeceğim zaman üzerine çıkabileceğim tahtadan bir minber yapsın buyurdular. O köle de Gabe ormanlarının ılgın ağacından üç basamaklı bir minber yapıp Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin gösterdiği yere koydu. Bunun üzerine çıkıp hutbelerini okumaya başlayan Allah'ın Resulü bir cuma hutbesini okurken mescidin bir tarafında bulunan hurma kütüğünden bir mescit dolusu ashab-ı kiramın huzurunda yavrusundan ayrı düşmüş bir ananın feryadı ve iştiyakı gibi o hurma kütüğünün inlemeye başladığı görüldü. Bu durumu gören Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem minberden inerek kütüğü kucaklayıp okşadı ve istersen seni eskiden yetişip büyüdüğün yere götürüp dikeyim ey hurma kütüğü. Sen de yeni baştan olduğun gibi yetiş. İstersen cennette dikeyim de cennet ırmaklarından ve pınarlarından kana kana iç, güzelce yetiş, meyve ver ve meyveni Allah'ın sevgili kulları yesin. Nasıl istersen öyle yapayım ey hurma kütüğü buyurdular. O da ahireti ve cenneti dünyaya tercih ettiğini ifade ederek bir yavrunun anasının şefkatli kolları arasında sustuğu gibi hafif hafif inleyerek sustu ve kaldı. Bundan sonra cemaate dönen Hazreti Habibullah aleyhissalatu vesselam buyurdular ki, eğer ben o hurma kütüğünü kucaklamamış olsaydım, kıyamet gününe kadar hep böyle inleyip duracak, ağlayıp sızlayacaktı. Siz onu ayıplamayınız. Çünkü Allah'ın Resulü hangi şeyden ayrı düşerse o şey mutlaka mahzun olur, perişan olur buyurdular. Tıpkı bunun gibi